Merhaba muhterem Sakaryalılar. Efendim duydum ki bazı işgüzarlar e, olmayan, olmayacak e, fikirleri e, piyasaya e, sunuyorlarmış. E, ve sunulan da şu: sazlarım yokmuş ve onun için de e, o Sakarya'ya gelemiyormuşum, gelemeyecekmişim diye. O kişilere soruyorum. Pazar günleri canlı yayın yapıyorum. Muhterem e, Mustafa Keser arkadaşımla beraber. Canlı yayında neyle okuyorum? Kiminle okuyorum? Bunlar çok ayıp ve e, yakışıksız e, sunumlar, e, ifadeler. E, neyse bu konuyu fazla uzatmayacağım. E, benim söylemek istediğim, herkese ve her şeye rağmen aynı canlı yayınlardaki gibi kanımla, canımla, sazımla e, sizlerle birlikte olmak üzere Sakarya'ya geliyorum efendim. Göz göze, gönül gönüle.